Merhaba arkadaşlar, Pro TV kanalından hepinize merhaba. Ben de arkadaşlar. Bugün sizlere gülmeme challenge yapacağız arkadaşlar. Tayfun Yılmaz'ın varlarını izleyeceğiz. Nasıl yapalım? Evet arkadaşlar. Benim ağzımda su olacak ve ben bunu sıçratmamaya çalışacağım gülürken. Ya da olmazsa şimdi geberir giderim, yemin ediyorum. Cenazeme bile gelemezsiniz. Çok kötü olur. O yüzden başladım hemen. 3, 2, 1.
Ben seni bu kadar Amerikalılarını buradan patlatabilir miyiz? Ha buradan salsak bombayı. Ben nükleer bombayı buradan salarım hacı. Amına bile koyarım. Hop bir hop bir. <laughs> Şş, bak bak. Burada diyor ki namazın her hareketinde aynı sureyi okusanız da olur diyor. E ben hep Fatiha'yı okurum o zaman. Hı, olur mu öyle mübarek? Sen sus Arap. Ramazan da geldi. Oruç tutuyorsun değil mi? He tutuyor. Ben tutmuyorum. Herkese tuttuğumu söylüyorum. <laughs> Neden? Piçlik. Niye okumuyor lan bu ezan? Açlıktan Yahudi bile yakasım gelmiyor. Orucu bozacağım ben. 61 gün cezası var ama. Niye Hatipoğlu musun lan sen? Üç kere ağzı, üç kere burnu. Elhamdülillahi Rabbil alemin ya Rabbi. Aha. O ne lan? Bok mu lan bu? Benim ilk aşkım bir Yahudiydi. Bir gün oturuyorduk. Hitler çok üşüyorum dedi. Siz ne yaptınız? Yaktım. Böyle hikaye mi olur lan? Ice Bucket Challenge yapsak senle. Götümüz buzsuz sonu güzel olur. Hayır. İyi be. Buna da bir şey demiyorum. Niye çağırdın lan beni? Sevgiliniz arıyor efendim. İşi var diyemedi mi gerizekalı. Ver bakayım. Alo bebeğim. Yahudi yakıyordum yavrum. Bağırma. Adaylığınızı kutlarım efendim. Eyvallah. Slogan ne olacak? Yahudiniz mi var? Yakamıyorsunuz mu? Bize gönderin Hitler etti. Bu tarz benim diye bir yarışma çıkmış. Hı. Diyorum ki gideyim oradaki herkesi yakayım. Niye? Sonra da benim tarzım bu değil. Birinci olurum. Ne güzel gün deme lan Süleyman. Eyvallah Osman süper gündür ha. Bö. Vay baba düşmanlarını sik. Söyle bakalım Amerika'yı bombalayacağız mı? Yoksa bombalamayacağız mı?
<laughs> Ay, tamam arkadaşlar. Bunu güldüm olarak sayıyorum birim.
Herkes duysun. Amına koyacağız. Küfür etme pezevenk, çocuklar izliyor. Neyse çaktırma. <laughs> Hey sana hediye gelmiş. Vallahi de. He. <laughs> Acaba ne geldi? Bakayım. Bu ne la? Görünmezlik pelerini. Kızlar banyosuna gidelim hemen. Ben bunu yersem şimdi kilo alacağım ama yarın denize girersem kilo veririm ya veremezsem ya veremezsem ya veririm ama veririm. Ya boş ver ya kilo alacağım. Torbanın şiiri ko. Yine mi? Tamam ver elini. Uzun zamandır görmeyeli seni. Bir hoş olmuşsun. Beyaz peynir gibiydin. Kaşar olmuşsun. Bir gün Yahudi bir kız geldi. Hitler abi dedi ben dedi çok dedi üşüyorum dedi. Ben de yaktım. Allah'ını severseniz. Ne var bunun? Yılan toplayıcısı diye meslek mi olur amına koyayım? Yaptığım mesleğe bak. Tıs. Ne var? Tıs amına koydum çocuğu. Sikik. Ne haber Hitler abi? İyidir yavrum Yahudi misin sen? Yok. He ben de çok severim Yahudileri ama sen biraz fazla canlı duruyorsun. Öl de gel. Taş yok mu lan taş? Taş yok mu? Amına koydum çocuğu seni. Allah belanı versin. Aha kafası yarıldı. <laughs> Cumhurbaşkanı adayı açıklandı efendim. Adı da Ekmelettin'miş. Etkelemettin ne lan? Etkelemettin. Ben daha adını söyleyemiyorum.
Hocam bu odanın haline öbek öbek sıçmışsınız. Hayır Harry.
Arkadaşlar ben biraz sonra tekrardan geliyorum.
Şaka lan şaka. Sıçtım oğlum.
Evet arkadaşlar tekrardan devam ediyoruz.
Yaşlı lan. Köpek. Seni bitireyim de düş Allah'ın belası. İt oğlum. Ana ana ana. Allah çarptı piçi. Yesem mi hayır diyetteyim. Yemem lazım ama hayır diyetteyim. Karnım çok aç ama hayır diyetteyim. Olmaz ama diyetteyim, diyetteyim, diyetteyim. Ana. Telefon yok. Telefon, telefon.
Ama çok kasıyor.
Telefon, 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 nerede lan telefon anne? Ha buradaymış tamam. Oruç tutuyor mu lan sen? He? Tutuyorum tabii. <laughs> Sen yine tutmuyorsun milleti kandırıyorsun değil mi? Dostu lan. Tamam ya. Kandırdım. <laughs> Vallahi var ya billahi var ya bak sesiniz çıkmasın. Götünüzü keserim ha. <laughs> Aşkım ben. <laughs> Meymo. Gerizekalı Meymo. Be. Be. Nasıl oldu? Mehmet alacağın içkinin Allah belasını versin. Hiç kafa yapmıyor ya la bu. Ana ana ana. K-Tube'dan değil mi la?
Evet tamam arkadaşlar, bir sonraki video Gülmeme Challenge videosundan hepinize tekrardan görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.